Arkadaşlar videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocuk elbisesini dikeceğiz. Çocuk elbisesini dikmek için böyle kumaşımızı önce ikiye katladık. Şu şekilde. Ben e, iki tane elbiseyi birden keseceğim. Yani bu iki elbise için şöyle kumaşımı ikiye katladım ve e, belli yerlerine iğneledim. Şimdi dörde katlıyorum. Şu anda kumaşımı dörde katladım. Şöyle göstereyim. Şurası kumaş katı. iki kat, üç ve dört. Eğer ben sadece e, şu şekilde kesersem zaten bir elbise kesmiş olurum. Şimdi kumaşımın alt kısmını da şu şekilde bir dört kat daha üstüne koydum. Ve şu anda kumaşımız sekiz kat oldu. sekiz katla iki tane elbise keseceğiz. Bu elbisemizin bedenleri olacak. Şu şekilde. Şu anda kumaşımız sekiz kat. Nasıl göstereyim? Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz kat. Aynı ölçüde iki e, elbise keseceğim. Kumaşımızın katlama e, ölçüsünü de beden ölçüsünü baz alarak bu şekilde katladık. Yani genişliği yirmi üç santim, uzunluğu da kırk beş santim. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi şimdi kumaşımın üst kısmından düzgün bir çizgi çiziyorum. E, kumaşın bu tarafları eğri büğrü oluyor. O yüzden düzgün bir çizgi çizdik. Şimdi üç santim ense iniyorum. Yani şurası üç santim. dokuz santim yaka genişliğini işaretliyorum. Şurası dokuz santim. on bir santim e, omuz genişliğini işaretliyorum. Şurası on bir santim. on bir santimden aşağı iki santim işaretliyorum. Yani omuz iki santim düşürdüm. Ve şimdi omuzumuzu önce çizelim. Şu şekilde omuzumuzu çizdik. Yakayı çizmek için isterseniz böyle riga cetvelini kullanabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde elinizle yaka oyuntusunu verecek şekilde çizebilirsiniz. Şimdi otuz altı santim, otuz yedi santim e, ön uzunluğu alıyorum. Burası otuz yedi santim. İlk çizdiğimiz çizgiden alıyorum.
Ve bunu da paralel bir şekilde uzatıyorum. Şuradan kol evini işaretliyorum. Kol evini de nasıl işaretliyoruz? Biz buradan otuz yedi santim aldık. Bunu ikiye böldük ve artı bir ekledik. Bunu da ben e, yirmi santim alacağım. Şimdi bel ölçümüzü alıyoruz. Bel ölçümüz on dokuz santim. Bu bizim bel çizgimiz. Bu e, göğüs çizgimiz, yani beden çizgimiz. Buradan da yirmi santim işaretliyorum beden çizgisini. Ve e, bu çizgilerimizi birleştirelim. Şimdi sıra geldi kol evine. Şu çizgimiz biraz yamuk oldu. Doğru olan şu. Arkadaşlar burada da riga cetvelimizi kullanıyoruz. Bu riga cetveli gerçekten kol için e, çok güzel, çok pratik. İstersen bu şekilde çizin, istersen bu şekilde. Şimdi ben şu şekilde e, üst bedenlerimizi kestik. Bu üst bedenlerimiz astar kısmı olacak. Bu bir bedenimiz için, bu da e, bu bir elbisemiz için, bu da e, bir elbisemiz için olacak. Şimdi ben bir elbisenin çalışmasını göstereceğim ama ikisini de aynı anda dikeceğim. Bu e, biri bizim ön bedenimiz olsun, biri arka bedenimiz. Şöyle.
Bu da bizim arka bedenimiz. Şimdi elbisemizin e, ön ortasından beş santim aşağı işaretliyorum. Bu beş santimi e, omuzla yakanın kesiştiği yerle birleştiriyorum. Arkadaşlar kolumuzu e, biraz içeriye doğru oyacağız. Bunu da e, genelde şu kısımda bir veya bir buçuk santim, genelde şu kısımdan çok yapıyoruz. Şöyle. Şunu da şöyle göstereyim. Göz kararıyla. Bakın şurada genelde bir santim de omuzdan düşüreceğiz. Şöyle bir santim omuzdan düşüreceğiz. Ön bedenimiz tamam. Şimdi geldik e, arka bedene. Arkadaşlar arka bedenimiz için buradan on iki santim iniyorum. Şöyle. Ve bu on iki santimi şu şekilde çıtlatıyorum. Şöyle. Arkadaşlar bütün bedenlerimiz için e, tülünü de kestik. Şu şekilde bakın. E, aynı ölçüde kestik. E, ve iğnelerle sabitleştirdik kaymasın diye. Video uzun olmasın diye bunları keserken göstermedim. Zaten anlaşılıyor. Arkadaşlar elbisemizin etek kısmını şöyle astar kumaştan keseceğim. Beyaz kısmını beyaz astardan keseceğim. Üst bedene bu kumaşı kullanmamıştık. Üst bedene şöyle pamuklu bir kumaş kullanmıştık. Yine dokuma ve pamuklu bir kumaş kullanmıştık. Eteğimizin boyu şu şekilde yetmiş santim. Şu şekilde göstereyim. Şöyle bedenimizi üstüne koyduk. E, kumaşımız şu anda iki kat.
otuz santim daha genişlik veriyoruz. Şöyle şurası. Daha önce benzeri elbise dikmiştik. altı aylık bebek için dikmiştik. Aynı kumaştan dikmiştik. Ee, sadece bedeni farklı. Aynı teknikle dikmiştik. Bu bir elbise için şöyle. Etek ucu kumaş katına geldi. Burayı da keselim. Sonra yanlarını birleştireceğiz. Ee, bu ölçüde tül keseceğiz. Aynı ölçüde tül keseceğiz. İki elbisemiz olduğu için e, aynı ölçüde bir astar bu şekilde bir tane daha astardan keseceğiz. Biri buna, biri diğer elbiseye olmak üzere iki tane de tülden keseceğiz. Arkadaşlar e, beyaz astarımızın e, ölçülerinden e, tül de kestik her iki elbise için. Bu biri, biri için bunu kestik, diğeri için de şunu kestik. Arkadaşlar şimdi e, ön ve arka kol oyuntularını ölçüyoruz. Şimdi kol için yine buradan düzgün bir çizgi çiziyoruz. Şöyle on üç buçuktu. Şuradan işaretliyoruz. on dört işaretleyelim. Bunu paralel bir şekilde çizelim. Paralel bir şekilde çizdik. E, bu arada yine kumaşımızı dörde katladık. bir, iki, üç ve dört. Bu, e, bu bir elbisemiz için. Şöyle e, pozumuzu alıyoruz. on beş santim işaretliyorum. on beş santim işaretledik. Şimdi buradan aşağıya doğru kol boyu iniyoruz. E, kol boyumuz da otuz santim. otuz santimi de çizelim. on altı santim bilek genişliğini çiziyorum. Ve kolumuzu çiziyoruz. Şuradan bir iki santim düz çiziyoruz. Şöyle kolumuzun tepe noktasından şöyle iki santim düz geldim. iki santimden sonra Ee, burası bizim pozlu e, genişliğimizdi. Orayla birleştirdim. Şimdi bu çizginin ortasını buluyoruz. Çizgimizin ortası on dokuz santim. dokuz buçuk santim işaretliyorum. Şurası. Şimdi riga cetvelimizle pratik bir şekilde kolumuzu çizelim. Ee, bu e, tepe noktasına yakın olan yeri şu şekilde çiziyorum. Dışarıya doğru. Şöyle bir santim yaklaşık. Aynı şekilde şimdi de e, bunu da içeriye doğru çiziyoruz. Kolumuzun ortadaki noktayı kullanıyoruz. Burada. Evet, gördüğünüz gibi kolumuzu çizdik. Şimdi arkadaşlar kolumuzu keselim. Burası bizim kolumuzun arkası olsun. Burası da ön kısmı olsun. Ön kısmında e, ön bedende olduğu gibi biraz içeriye doğru oyacağız. Şöyle yaklaşık bir santim kadar tepe noktasına doğru sıfırlıyoruz. Burası arka, burası ön. E, şimdi bu kolun ölçüsünde dört tane tül keseceğiz. Diğer kolum, e, diğer elbisemizin kolunu sadece tül yapacağız. Arkadaşlar kumaşımızı dörde katladık. Şöyle iki, üç ve dört. Kolumuzu da açarak koyduk. Eğer e, açmayıp ortadan katlı olup koysaydık o zaman bizim kumaşımızı e, sekize katlamamız gerekiyordu. Burası bizim kolumuzun tepe kısmı. Tepe kısmını şöyle bir çıt işareti atalım. Astarda atmayı unuttuk. Burası da e, ön kısımdı. Oyduğumuz kısımdı. Şuradan da takarken lazım olacak. O yüzden ön öne arka arkaya geleceği için şuradan da bir çıt işaretini atalım. Ve attık. Şimdi dikme işlemine geçebiliriz.